Gerçekten insanoğlu akıl almaz boyutta kendine zulmetmektedir. Alemlerin Rabbi Allah insana doğru yolu, ona en iyi gelecek yöntemleri öğretirken insanoğlu kendi hevasına, şeytanın uşağı olmaya adeta yemin içmiş gibi küfürde, inkarda, günahta yarışıyorlar. Akıl almaz, akıl almaz bir olay. Yarın, yarın, yarın ölecek. Yarın kupkuru toprak gibi toprağa karışacak. Sonra bitkinin çıktığı gibi çıkacak. Yani çıkmış zaten. Sen yani bu normal olma şekli. Biz normal diyoruz. Alıştık. Bu zaten kendisini kendiliğinden zaten bir topraktan çıkmasıyla anne karnında çocuğun oluşması, bir meyvenin ağaç topraktan çıkması, bunlar hepsi birbirinden devasa, hayret edilesi haller zaten. Ama no, böyle döngü böyle olduğunu böyle gördük, normal geliyor. Gerçekten insan o kadar büyük ibretler varken, o kadar güzellik varken, Allah o kadar büyük bir nimete ona vaat ediyorken ve sözünün, vaadinin hak olduğunu kesin bir şekilde ona öğretiyorken, Resul göndermiş, açıklaması gereken açıklıyorken insan, insanoğlu acayip bir şekilde, acayip bir şekilde kendisinin de anladığı yerde, kendisinin de fark ettiği yerde ısrarla günahı, günahı sürdürüyor. Yani az bir, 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 bir kıracağı bir şey, bir adım atacak. O günahın içinde sadece zerre, yani az bir, az bir zevk, sonra karanlık basıyor, daha beter batıyor. Bir çık, bir çıkar olmadığını zaten kendisi görüyor. Bu nedir yani, bu nasıl bir olaydır? Yani bu normal mi? Hayat dönüyor, yer gök içindekiler dönüyor. Bunu yapan alemlere Rabbi kitabını ortaya koymuş, hakikati koymuş, cehennem gibi bir hakikati vermiş. Üstünüze altınıza ateş saracak eğer ki siz de gelene nankörlükle karşı gelirseniz bela, bela size yapışacak. Siz doğruyu tutarsanız kalbiniz nur, kalbinizde nur doğacak, ferah bulacaksınız. Kendinize kıymayın, niye kıyıyorsunuz? Yazık, yazık yani. Doğru yol Allah'ın gösterdiği yoldur, rahmettir, nurdur. Şeytanın çağırdığı yolda, Allah'ın men ettiği yolda karanlıktan başka, zarardan başka ne var? Yani sadece dürüst bir adam şu hareket ile bugün çok Allah'ın izniyle çok basit bir şekilde hakikati anlayabilir. Amacı anlamak olan zaten anlıyor. Ama günahı sürdürmek istiyor. Bu, bu nasıl bir akılsızlıktır? Bu nasıl bir budalalıktır? Yani bu Donuyor, söyleyecek söz de kalmıyor. Biliyor günah ona zarar, Allah'ın men ettiği yolların tamamı karanlıktır, çukurdur, çıkmazdır. Bunu biliyor, görüyor. Bu zaten açık. Yani her yönüyle hangi tarafta yakalasan elinde kalıyor. Allah fuhuşu men ediyor. Akla tıkamaktan, hayatları perişan etmekten, suç oranını arttırmaktan, ahlaksızlığı arttırmaktan, kötülüğü arttırmaktan, her türlü toplumu yozlaştırmaktan, aklı tıkamaktan, gelişimi tıkamaktan, her türlü pislik, pislik böyle adeta sen evin içine, kendi evinin içine kanalizasyonu borusunu sokar mısın? İşte bu fuhuşat dediğimiz, kumar dediğimiz, içki dediğimiz, zina dediğimiz, bu Allah'ın men ettiği o en temel, en ahlaksız yollar var ya, her biri toplumun içerisine, işte evin içine akan bir kanalizasyon gibi toplumun içine akıyor. Bak, evin içine akan bir kanalizasyon evi ne hale getirir? İşte o, o pislikler de toplumun içine böyle pislik akıtıyorlar. Her yönüyle zarar. Yani hiçbir kar tarafı yok. İçki dedi, uyuşturucu bugün almış başını devasa boyutta gidiyor. Yani ben yolda gidiyorum. Uyuşturucu pazarlamalarından, uyuşturucu kokularından artık hayret ediyorum. Artık bırak geziyi, artık bırak şeyi, ne hale düştü toplum. Bunun temel sebebi ne? Temel sebebi işte Allah'ın indirdiğiyle hüküm etmeme, Allah'ın indirdiği nur, rahmet, kurtuluşun yek kaynağı iken o şeytan pisliğini, putperestliği çocuklara o T V'lerde, ekranlarda daha e, teşvik edilen yol putperestlik, müşriklik, çıplaklık, ahlaksızlık, tamamen soytarılık, aklı tıkayan, hiçbir gerçekle alakası olmayan uydurma hayata teşvik ediliyor. Yani şiddetten istemiyoruz, bu kadar kadınlarımız ölmesin, çocuklara böyle şeyler yapılmasın, insanlar yapılmasın, tabii ki yapılsın mı diyoruz. E sen nasıl izin veriyorsun senin insanların şiddetle özenmesine, mafya dizilerinden, kabadayılıklardan geçilmiyor. Bu ne ahlaksızlık ya, bu ne cahillik ya. Fuhuşat, aldatma, normal bir şey, intikam alma gibi çeşitli şekillerde süsleniyor. Bu ahlaksızlığı tamamen toplumun içerisine sokmasına nasıl izin veriyorsun? En tepedeki insandan böyle en alttaki vatandaşa kim ses çıkarmıyorsa bu zulüme ortaktır, zalimdir, ahlaksızsa doğrudan bir tarafında tutuyor demektir. Böyle bir pisliğe toplumun içerisine girmesine nasıl müsaade verirsin? Her yönüyle bunu temizlememiz lazım, kaldırmamız lazım, küfrü, pisliği arındırmamız lazım, kumar, Faiz, içki, bunlar görünürde az bir kazancı vardır, az bir karları vardır, az bir para getirisi vardır ama götürüsü topluma verdiği boyut o getirdiğinin yanında, inanın bana, yani şu çam ağacında tek bir tane yaprak, şu çam ağacının tek bir yaprağıyla bu çam ağacı tamamen bir kıyas edebilir misin birbirine? Bir tane küçük küçücük bir toz kadar yaprağıyla bu çam ağacı arasındaki fark kadar o faizin, o kumarın, o fuhuşatın, içkinin, o haramların, o getirisi o kadar, götürüsü işte bu çam kadar. Bu kadar büyük. Eğer ki onu tamamen tıkarsan önünü ve bunu tıkarken zorlamayla değil, zorlamayla değil, Allah'ın izniyle ancak e, hikmetini anlatarak bunu ha, pislik olduğundan, pislikten başka bir şey olmadığını e, göstererek, kanıtlarıyla, delilleriyle, bütün ibretleriyle, o kadar yaşanmışlıklar var, o kadar görüntü var önümüzde. Bu nimet kullanın. Bak pislik, fuhuş toplumunu önünü açanlar, rezil toplumların haline bakın. Bak kumarın önünü açan toplumların rezil haline bakın. Faizin bakın insan insan ne hale soktuğuna bakın. Ya görünür de o kadar diyor ki faiz açık olsa ülkemize bu kadar girdi olur, bu kadar şey olur. Ya bak sen bunu gör, gördüğün yani buzdağı bu, bu örneği az kalır. Yani çam ağacını daima hatırlayın. Yani sen onu kazanç zannedersin. Diğer tarafta senin bütün ülkenin Allah senin üzerinde rahmetini kaldırır. Sana pis, pis bir toplum, lanet edilesi bir toplum şeyle bakar. Sen onun bunun kredi notuna bakıyorsun. Allah'ın rızası <laughs> yani kıyas edilmez yani bu böyle bir şeyle bir şey. Kıyas edilmez yani bu zerre, bütün dünyayla bir e, zerreyi kıyas edebilir misin? E, zerre dahi değil yani. Hadi şey olsun diye bir toz böyle görünmeyen havaya da uçuşan bir tozla bütün kainatı kıyas edebilir misin? Yani Allah'ın rızası bu kadar büyük, bu kadar büyük, bu kadar büyük. O saçmalıkların, o cahillerin, o onların kredi notuymuş bilmem, onların döviz girdisiymiş bilmem yatırımlarıymış. Yahu senin bütün nimet rızkı Allah'tadır. Zaten bugün yağmur yağdırmasa bütün dünya kuruyacak. Hanginize rızık gidecek? <laughs> En temel kendiniz kuruyacaksınız. Su içemeyeceksiniz. Yemek yapamayacaksınız. Bitki çıkmayacak. Hayvanlar ölecek. Yani bütün rızık zaten Allah'tandır. Allah sana hangi kapılar açacak? Bak bugün o kadar teknolojik böyle senin işte örnek veriyorum milyonlarca insanla verdiğin emeği o işte birkaç bin, bin birkaç bin insanla bir teknolojik araçla kolayca daha az emek, daha az şeyle kolayca seni kazandığından çok daha büyük bir karlar elde ediyor.
Sen dürüst olsan Allah sana ne kapılar açacak? Yani bugün ne teknoloji, ne işleri yapılabilir. Gerçek anlamda insanlara servis huzur edilebilir. Sen iyiliği de yaygınlaştırırsın. Zenginliğin de en büyüğünü yaşarsın. Yer altında Allah sana ne kaynaklar ihsan eder, ne lütuflar ihsan eder, ne kapılar açar. Senin düşmanlarının kalbini korku doldurur, onların önünü tıkar. Yani sen nasıl ülkenin en başındaki insan, en vatandaşa kadar bu faiz, işte bu içki, kumar, fuhuş, bunlar görünürde zevk tarafı, karlı tarafı, işte sigara bize bir sürü para kazandırıyor ama ne yaparız? Bunu sen en iyi şekilde bunun gece gündüz, gece gündüz, gece gündüz bunun gerçek anlamda insanların bu cehaletten başka bir şey olmadığını anlatırsın. Bak senin filmlerin, dizilerin tamamı, bu programlar tamamı eğitici yaşanmışlıklar üzerinde, fuhuşattan uzak, ah, şeytanın yollarının tamamından uzak, tamamen eğitici ol, ol, dolsun. İnsanlar buna alıştıktan sonra diğerlerine zaten ona tiksinecekler. O ahmaklıktan başka bir şey olmadığını, vaktini çalmaktan başka bir şey olmadığını görecekler. Bütün o kadar yapılacak, işlenecek konular var. O kadar yani sen belgeseller bugün çok güzel bir şekilde insanları bilgiyle donatabilirsin. Her yönüyle o kadar o kadar güzel şeyler yapılabilir. Ama ahlaksızlık, çıplaklık, şeytanın o görünürde süslediği şeylere onların da hoşuna gidiyor, kolayına gidiyor. Ya bak domuz Allah yasaklamış. Sü, domuzu sen serbest bırakıyorsun. İşte o eti bilmem daha şey daha hızlı, daha kolay besleniliyor, daha kolay e, üretiliyor, daha az gider bilmem. Yahu zaten Allah imtihan etmiş. İmtihan görünür daha böyle kolay, hop hazır lokma gibi ama bedava peynir diyor ya, fare kapanında bulunur. O bedava değildir, onun canına maldır. O da tam olarak o imtihandır. Allah tuzak kurmaz. Açık bir şekilde işte bildiriyor Resulüyle, ayetleriyle, hakikatle ki sen kendine kıyan cahillerden olmayasın. Bu tuzağa düşmeyesin. Bu toplumu hep beraber ayağa kaldıralım. Hep beraber bu pisliği yerle bir edelim. Yani insanın yüreği acıyor, yak- yakıyor ciddi anlamda bu spordan, dizilerden, o kadar boşa harcanan vakitlerden o kadar güzel iş yapabilecekken insanın kendine kıydığı bu işlerin e, hali nedir? Temizleyelim, aklı kullanma, hikmeti e, keşfetme, e, böyle tamamen yardımlaşma, iyilik üzerine, kötülüğü men etme üzerine, birbirine yani akıllı akıllarda yarışalım, iyilik, ilimde, fende, bilgide, bilimde, güzelliklerde, güzel ahlakta yarışalım. Allah'ın razı olduğu işlerde yarışalım. Bu ne çıplaklıkta, pislikte, vakti çalan sporlarda, ahlaksızlıklarda, oyunlarda, küfürde, Yani bunlarla yarışılır mı ya? Bu şeytanın tamamen kuklası olmuş, şeytanı ele geçirdiği toplumlar bunu yapar. Yani yürek, yürek, yürek buna dayanır mı ya? Buna nasıl tahammül edebiliriz artık? Bunu yerle bir edelim artık Allah'ın izniyle. Rabbimizin razı olduğu raşid hilafette kuralım. Bütün temiz kalplere evvela Müslüman e, dinde kardeşlerimizi, bütün diyarları Allah'ın izniyle bir çatı altında toplayalım. Zalim, küfür, şeytanın kukla uşaklığını yapmaktan başkasını istemeyen zalimlere haddini bildirelim. Allah'ın izniyle. Hüküm Allah'ındır.